Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, kendi adını inşa et part üçteyiz. Part üçteyiz. Niye kasıyor lan bu? Maalesef kasıyor. Kasmasana ya. Part ikiyi bugün attım. Şu anda yükleniyor arkadaşlar. Part ikiyi izlemeyi unutmayın. Part ikide bayağı geliştirdik. Ama şey oldu. Neyse boş ver. Sofa, tablo iki. Oy. Oy oy oy. Pıçık. Pıçık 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 pıçık. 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 Oo! Alt tarafa bak sen. Bayağı güzel oldu lan. Açtım. Bayağı güzel oldu ha. Bunu da yapacak işim kaldı mı? Kalmadı. Her şey bitti. O zaman yukarı çıkarım. Bu ev bitti mi? Bu ev çok uzun bir ev çünkü. Sanırım bu ev bitti. Hadi bitti de. Bitti. Bitmiş mi? Bitmiş. Dörtümüzü alırım sonradan. Gidiyoruz. Şuradan da alırım. Başlıyorum. Dostum. Şöyle. Burası da internet kafe mi? Şöyle, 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 şöyle. Ne oluyor lan? Şöyle. Free. Yeah. Şöyle. Burası, burası da mı bitti lan?
Ee, oğlum ne yapacağımı şaşırdım lan. Geçiyorum buradan. Bunu da şey yapıyorum. Işıklandırma bitti. Tövbe tövbe. Tövbe estağfurullah. Arka tarafından bir şeyler var. Bak bunun kesin arka tarafında bir şeyler vardır. Eminim. Adam bir şeyler vardır. Var mı? Yok. Boşuna geldik. Dahil olduk baba. Şurada bir şey var. Dropper on altı. Şunu bir alalım. Dropul. Açalım. Pıtık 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 pıtık. Yeah. Başka ne kaldı? Burada da bir şey var. Bunun bir de üst katı var. Üst katı var bunu benim. Bu da bunun üst katı. Şöyle açtım. Ağlamasına oyuna mı geldim? Oyuna mı geldim?